Yolun şu kısmına x1, bu kısmına x2, şu kısmına da x3 diyorum. Biliyoruz ki x eşittir v çarpı t. Yani yol eşittir hız çarpı zaman. Zamanları bildiğimiz için burada zamanı yalnız bırakalım. Dolayısıyla t eşittir x bölü v. Yani zaman yol bölü hıza eşit. A'dan B'ye giderken şu x1'i 120 km hızla gidecek saatte. Dolayısıyla buradaki zaman x1 bölü 120. x2'yi 80 km saat hızla gidecek. Buradaki zamanda x2 bölü 80, x3'ü de yokuş yukarı çıkacağı için 60 km hızla gidecek. Dolayısıyla orada harcayacağı zaman x3 bölü 60. Bu 3 zamanın toplamı gidişteki 5 saate eşit. Eşittir 5. Şimdi dönüşe geçiyoruz. Dönüşte ise x3 yokuş aşağı olacak. Dolayısıyla x3'ü 120 km hızla gideceği için oradaki zaman x3 bölü 120. x2'de değişen bir şey yok. Düz yol yine x2 bölü 80. X1'de ise artık yokuş yukarı çıkacağı için hız 60'a düşecek. Dolayısıyla orada harcanan zaman x1 bölü 60. Bunların toplamı da dönüşteki toplam zamanı eşit, 6 saate eşit, eşittir 6. Paydalardan kurtulmak için denklemleri 240 ile çarpmam yeterli. 240 120'ye böldüm. Buradan 2x1, 80'e böldüm 3x2, 60'a böldüm 4x3. Eşittir 240'ı 5 ile çarpıyorum 1200. İkinci denklemi çarpalım. 240'ı 60'a böldüm 4x1. Burası değişmiyor. Yine 3x2. 120'ye böldüm 2x3. Burada da 6 çarpı 240 var. 5 çarpı 240 1200 ise bir 240 daha eklersek 6 tane olur. O halde 1440. Bunları alt alta toplayalım. 6x1, 6x2 ve 6x3. Bunları da topladığımda 2640 yapıyor. Hepsini 6'ya bölersem benim istediğim kalıyor sol tarafta. X1 artı x2 artı x3 zaten AB arasındaki uzaklık, yolun mesafesi. 2640'ı 6'ya böldüğümde istenen uzaklığı 440 kilometre olarak buluyorum.